Sayın Divan Başkanım, Divan Heyeti, Sayın Kulüp Başkanım, Yönetim Kurulu ve siz değerli Galatasaraylılar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Galatasaray demokratik bir yapı. Divanda olan herkes çıkıp burada konuşma hakkına sahip kürsüde. Aynı şekilde genel kurul üyesi ise genel kurullarda kürsüye çıkıp özgürce konuşabilir. Ancak bu konuşmalar sırasında seçilen cümlelere ve cümlenin içindeki kelimelere dikkat etmek lazım. Burada özen göstermek lazım. İstem dışı sarf edildiğini düşündüğüm kelimeler maalesef sosyal medyada büyük sansasyona yol açıyor ve Galatasaray'ı zor durumda bırakıyor. Burada yönetimimizi eleştirelim derken Galatasaray'a ağır darbe vuruluyor. Ve bunu bir açık olarak bekleyenlere de koz verilmiş oluyor. Lütfen bu konuda biraz özen gösterelim. Böyle oturup tartmadan, arkasından ne çıkacağını düşünmeden istem dışı kelimeler sarf etmeyelim. Galatasaray'ı zor duruma kimsenin düşürmeye hakkı yok. Bu bir. İkincisi, yönetimimiz 14 ay önce bir yol haritası çizdi. Ve bu yol haritasını Türkiye'de yaşanan tüm ekonomik konjonktürdeki zorluklara rağmen adım adım realize ediyor. Burada eleştireceğiniz yerler olabilir. Her yiğidin yoğurt yiyişi farklıdır. Ancak bütün yetkileri genel kuruldan alan yönetim bir şekilde kendi yol haritasını çizdi ve uyguluyor. Galatasaray geleceğini çok büyük teminatlar altına alıyor. Bu süreçte çok dikkatli olmamız lazım. Yapacağımız eleştiriler hem bu arkadaşlarımızın şevkini kıracağı gibi hem de Galatasaray'ı zor durumda bırakarak bir takım işlerin tökezlemesine sebep olabilir. Zaman dayanışma zamanı. Galatasaray'a destek verme zamanı. Yönetimin arkasında durmamız gereken zamandayız. Bu da önemli bir konu. Bir diğer konu ise son bir haftanın gelişmeleri, bir takım istifalar yaşandı. Bu istifaları da son derece zamansız bulduğumu buradan vurgulamak isterim. Bir yola çıkarken hep birlikte çıkılıyorsa ama bu süreçte bir takım rahatsızlıklar duyuluyorsa bu aile içinde halledilir. Çıkıp da büyük deklarasyonlarla, basın açıklamalarıyla bunların dışarı aksettirilmemesi lazım. Dolayısıyla bu açıklamalar ne kadar uzun olursa içinden cımbızlanan kelimeler o kadar Galatasaray'a zarar veriyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu kadar. Sağ olun.